Zeytinin öne çıkan çalışma.
İstanbul'un globalleşen bir dünyada kendini
Beşiktaş'ta hizmeti ayağa
Yani işini bilen ve çalışan belediye başkanı
Amansız bir yarış varmış.
Sevgili seyirciler merhaba. Bir Başkanlar Konuşuyor'da daha sizlerle birlikteyiz. Başkanlar Konuşuyor'da yerel yönetimler dizimize bu hafta devam ediyoruz. Sevgili seyirciler, bu hafta İç Anadolu'yla Doğu Anadolu'yu birbirine bağlayan bir ilçeye uzanacağız. Tohma akarsuyundan vadisine, uzun doğu yolculuklarının dinlenme tesislerine, geleneksel Alabalık Festivali'ne, tarihteki adı Tederama'yı, birinci Süper Lig'in yeni takımı Sivas'ın Gürün ilçesini konuşacağız. Ve stüdyomuzda Gürün Belediye Başkanı Sayın Mehmet Aktaş var. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sivas'ın ve o e, Anadolu yolculuklarının uzun e, yollarından hoş geldiniz stüdyomuza İstanbul'a kadar.
Hoş bulduk.
Biliyoruz ki e, Sivaslılar ve Gürünlüler bu akşam bizi takip ediyorlar.
Evet.
E, bölgeden e, edindiğimiz en azından izlenimler bu yönde.
İnşallah.
E, bir özet yapmaya çalıştık ama e, sevgili seyircilerimiz hemen tabii e, geniş kamera açısından masamızın üzerindeki geniş e, portföyde dikkat çekmişlerdir. Hemen aktarayım. Kuru kayısı, e, kayısı çekirdeği, pestil, pekmez ve cevizden oluşan e, bir menüyle Sayın Başkan e, geldi.
Evet.
Bölgenin e, en önemli e, kaynaklarından diyebileceğimiz, ürünlerinden diyebileceğimiz e, ürünlerle birlikte e, hem siz e, hoş geldiniz derken sevgili seyircilerimiz de biraz olsun e, hem kendi e, sağlık bilgilerini birazdan sizden alacağız.
Ürünlerinden. Evet.
E, hakikaten dönem artık doğallığı e, ön plana çıkartan bir dönem. E, işte zaman zaman rejimlerle vesairelerle ilgili yaklaşımlar ortaya çıksa da son dönemde öne çıkan bakış açısı <clears throat> ne yaparsanız yapın sağlıklı beslenin, doğal beslenmeye gayret gösterin.
Evet. Evet.
E, en önemli yaklaşım o galiba. Tabii e, açılışta söylediğim, söylemediğimiz e, Gökpınar'dan Şuğul Vadisi'ne kadar birçok e, yaklaşımı da bünyenizde bildiriyorsunuz. Tarım ve hayvancılık, halı ve kilim dokumacılığı, tatlı su balıkçılığı, dinlenme tesisleri bölgenin baktığımızda en önemli e, kültürel yapısı ve çok eski tarihlere dayanan bir e, kültürü var bölgenin.
Evet. Evet.
Bizim illa eksiğimiz vardı Sayın Başkan. Bir de Gürün'ü sizden dinleyelim.
Sağ ol. Evet. Şimdi biz Gürün'ü tarif ederken ben öncelikle size ve sayın seyircilerimize iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun Sayın Başkan, iyi akşamlar.
Böylesi bir programda bize fırsat verdiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Gürün'ü tarif ederken biz diyoruz ki bozkırlardan giderken aniden bir vahaya düşersiniz. İşte orası Gürün'dür. Gürün gerçekten bozkırlarda gidilirken bir yeşilliğin içerisine, suların içerisine düşersiniz. Gürün bir sığınma bölgesidir. Gürün e, üreten bir bölgedir. Gürün'de Gökpınar Türküaz mavisiyle görülmeye değer bir yerdir. yirmi beş metre derinliğinde en ufak parçaları bilen gözleri çıplak gözle görebilecek durumdasınız. Gökpınar'ı, Şuğul Kanyonu görülmeye değer gerçekten Bir doğa harikası.
Evet.
Yine kaya evleri Hititlerden kalma Gürün'ün görülmeye değer bir e, parçası. Yeşilliği, tarihi evleri, bu dinlenme ve sığınma e, anlamında söylediğimiz yol üzerindeki lokantaları Gürün'e e, bir ekonomik katkı sağladığı gibi Gürünlü'nün gerçek ticari yüzünü, gerçek e, misafirperverliğini, gerçek e, mutfağını görebilirsiniz. Gürün mutfağı o yoldan yolculuk eden herkesin damak lezzetinin olduğu bir mutfak. Gürün'de herkes yemek yer, Gürün'den geçen bütün yolcular mola verirler. Gürün'ün biraz önce bahsettiğiniz gibi pekmezi, gerçekten tut pekmezi dünyaca ünlüdür.
Karadut pekmezi değil mi Sayın Başkan?
Karadut pekmezi, bu pekmez mide hastalıklarına birebirdir.
Peki.
Buradan öneriyorum.
Tahinle karıştırılıp mı bu şekilde mi Sayın Başkan?
Midede e, efendim bu şekilde, direkt bu şekilde hiçbir şeye karıştırılmadan doğal haliyle e, dut pekmezi bütün mide hastalıklarına iyi gelen ve Gürün sürekli bu dut pekmezini dışarıya gönderen bir ilçemiz.
Tahinle karıştırılıp mı bu şekilde? Bu şekilde. Hı.
Yine tutun kendisi e, diğer yerlerdeki gibi değildir. Yılın dört ayı, beş ayı tut vardır bizde. Bir başka yörelerimizdeki bir ayda biten tut, bizde dört beş ay devam eden bir şekildedir.
Hı hı.
Dut pestili yine dut ürünlerindendir. Ceviz, Gürün cevizi farklı bir cevizdir. Gürün cevizini tadanlar Gürün'ün cevizinin farklı olduğunu göreceklerdir.
Hı hı.
Kolesterola iyi gelen zaten belirlenen cevizle ilgili. Ancak sadece Gürün'ün havası ve suyundan kaynaklanan bir yapısı var. Tohma çayının kenarında genelde yetişen, e, sulu alanda yetişen bir ceviz.
Hı hı. Hı hı.
Bu cevizimiz yine e, meşhurdur. Yine gün kurusuyla yapılan kayısımız. Her ne kadar Malatya ilimiz kayısıda öndeyse de Gürün ilçemiz, Gürün ilçemiz Malatya'mızdan belki geçmişi daha öndedir.
Biz de iddialıyız diyorsunuz. Hı hı.
Dolayısıyla Gürün'de geçen herkes Gürün'ün bu ürünlerini bilir. Özellikle buraya getiremedim ama hala korunabilen Gürün elması. Gürün elmasını Gürün'den geçen bütün hemşerilerimiz iyi bilirler.
Evet.
Gürün elması bir hayvaniye elması veya e, bir şah elması. Bunlar sadece Gürün'e has, Gürün'e münhasır elmalardır. Bunları bir soğuk hava deposuna tabi tutmadan Bir kış yaza kadar hiçbir bozulmaya uğramadan muhafaza edilebilecek durumdadır. Bir
Yani dışarı koyduğunuz zaman herhangi bir sorun olmuyor mu?
olmuyor. Gürün evlerinde muhafaza ettiğimizde hiçbir e, sorun olmadan,
Yani sıcak mı soğuk mu geçer o zaman onu sorayım Sayın Başkan.
e tabi yani ılık bir havada tutmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama soğuk hava depolarına tabi tutmadan normal bir ev ısısında koruyabiliyorsunuz.
Koruyabiliyorsunuz.
Bir sarı sultan sadece Gürün'de yetişir. Bir başka yerde yetişmez.
Nedir o Sayın Başkan?
Yine elma.
Elma, Sarı Sultan.
Evet, ismi Sarı Sultan'dır. Sadece Gürün'de yetişir bu saydığım elmalar.
Ha, bu ara ara pazarda gördüğüm o sarı e, ve işte Gürün elması dedikleri o mu?
Ya ancak Gürün'de bulursunuz bu elmaları.
Yani çok zor mu getirilir buraya?
Evet, Gürün'ün dışında bulunmaz.
Peki o zaman.
Evet.
<laughs> Kandırmasınlar o zaman bizi.
Evet, evet.
Lütfen devam edin, buyurun.
Evet. Teşekkür ederim. Yani Gürün gerçekten görülmeye değer bir ilçemiz.
Hı hı.
Ee, Doğuyu batıya bağlayan bir kavşak noktası. Aynı zamanda e, güney bağlantısı da olan, güney ve kuzey bağlantısı da olan bir ilçe. on bir bin beş yüz civarında nüfusumuz var, merkez nüfusumuz.
Hı hı.
Toplam yirmi altı bin civarında köyleriyle beraber nüfusumuz. Ee, Gürün'ün son yıllardaki elbette göçlerden Gürün de etkilenmiştir.
Evet.
Ee, ama tekrar Gürün'ü toparlamak adına birçok çalışmalar yapıyoruz. İşte son yapmış olduğumuz bazı toplantılarımızda Gürün'e yeniden ne yapabiliriz düşüncesi meydana geldi.
Bir kimlik arayışı var galiba.
Evet. Ve Gürün'de üretilen ürünlere, e, Gürün'de yapılan işlere yönelik bir düşünce oluştu arkadaşlarımızda.
Hı hı.
Biz Aksaray ve Kayseri'deki tarım ve sanayi ile ilgili fabrikaları gezdik. Bir otobüs hemşerilerimizle beraber kırk beş kişi. Burada süt ve süt ürünlerine dayalı birçok mamulün gerçekleştirileceği, kooperatiflerimizi harekete geçireceğimiz bir anlayışımız ortaya çıktı. Şu anda Gürünlü İş Adamları adı altında bir dernek kuruyoruz Gürün'de. Bunlarla beraber tarım ve tarıma dayalı, hayvancılığa dayalı bir gelişmeyi inşallah başlatacağız.
Peki. Şimdi e, Sivas bu dönemin en çok konuşulan e, isimlerinden bir tanesi Sayın Başkan.
Evet.
E, birinci Süper Lig'in yeni takımı e, Sivas.
Evet.
E, elbette ki e, bunun bir ilçesi olmaktan, e, bir Sivaslı olmaktan ayrıca e, mutluluk e, duyuyorsunuzdur.
Elbette. Elbette.
E, İş Adamı Derneği kuracağız dediniz. E, genelde e, çok enderdir ülkemiz topraklarında e, kendi memleketine e, sahip çıkan iş adamları e, Sivas ve Gürün'de galiba bundan payını alacak ki önümüzdeki dakikalarda gerçekleştireceğimiz bağlantılarda bunları da soracağız.
Evet.
E, ama ben yine birinci Süper Lig'e dönmek istiyorum.
Evet.
E, bu e, hakikaten ilginç bir bağlılık ama yani bugün birinci Süper Lig'e sadece örnek vermek adına söylüyorum. E, geçtiğimiz günlerde izlediğim bir spor kanalında e, or, orada da ifade edilmişti e, bir ustamız tarafından.
Evet.
E, işte Manisa'ya ziyaret ediyor. Manisa e, birinci Süper Lig'e çıkmış bir takım ama e, bir bayrak dahi görünmemişken ben İstanbul'da dahi e, kafamı çevirdiğim her yerde Sivas'ın e, bayraklarını görüyorum. E, Bu, bunu biraz tarif etmenizi istiyorum. Zor bir şey belki soruyorum ama e, neler hissediyorsunuz? Onunla birlikte alalım lütfen.
E, tabii çok gururluyuz. Sivasspor'un e, şamp- birinci Şampiyonlar Ligi'ne çıkması gerçekten bizi çok gururlandırdı. Bir İç Anadolu takımı.
Evet.
Çevremizde Kayseri birinci lige çıktı, Malatya birinci lige çıktı ama Sivas iki defa ipten döndü biliyorsunuz.
Doğru, doğru.
Ee, Sivas hak ediyordu bunu. Ben buradan Sivasspor yöneticilerini, Sivasspor oyuncularını ve destek veren bütün hemşerilerimi canı gönülden kutluyorum. Tebrik ediyorum. Onların yaşa- bize yaşatmış olduğu gururdan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Elbette Sivaslı, memleketine bağlı, e, seven, e, Orta Anadolu'nun güzel bir ili, İç Anadolu'nun güzel bir ili. Ama bu hasreti yıllardır memleketinden göçerek, e, Sivas çok göç veren bir ilimiz, göçerek e, bir türlü hasretini dışa vuran ve e, bu e, spor sporumuzun da, Sivas sporumuzun da birinci lige çıkışının e, doruk noktasında oluşu herkesi sevindirmiştir.
Evet.
Ben bütün e, katkısı olan herkese saygılarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Tabii bu neden çok önemli? Hani belki Gürün çok Sivas'la irtibatta gözükmese de öyle ya da böyle zaten bu zamana kadar Anadolu güzergahını kullanan bütün takımlar Gürün'den geçiyordu.
Evet.
Şimdi orada misafir olmaya gelecekler.
Elbette.
Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'si, Galatasaray'ı e, tabii ki renklerin e, o dostça mücadelesini önümüzdeki dönem e, seyredeceğiz. Elbette ki hakem hatalarını da konuşacağız. Çünkü genelde Anadolu takımları biraz e, şikayetçiydi.
<laughs> Doğru.
Ama önümüzdeki yıl onun da olmamasını temenni ediyoruz ki yapılan çalışmalar onu gösteriyor.
Evet. İnşallah. Evet.
Tekrar Gürün'e döneceğiz şimdi Sayın Başkan.
Teşekkür ederim.
İzin verirseniz çünkü e, şimdi genelde bizim e, programlarımızda ifade etmeye çalıştığımız bir gerçek. E, siz de e, az önce gerçekleştirdiğiniz topla, toplantılarda işte bir kimlik arayışı içinde olduğunuzu ifade ettiniz.
Evet.
Biraz daha onu açarak devam etmek istiyorum ki daha iyi doneler verebilirim.
Evet. İnşallah.
Şimdi her ekonomiye kendisini, daha doğrusu işte biz bu programda zaman zaman da dile getiriyoruz. Arkadaşlarla yaptığımız konuşmalarda da hep onun altını çiziyoruz. Ülke puzzle, elbette ki her beldesi, her ilçesi, her ili birer puzzle'ın parçası.
Evet.
Bu puzzle'ın parçaları kendilerini güçlendirebildiği sürece, kalkındırabildiği sürece ülkenin daha rahat bir adım öteye gidebileceğini düşünüyoruz ki şu süreçte her şeyden daha çok galiba buna ihtiyacımız var.
Evet.
Elbette ki birlik, beraberlik gibi manevi olgular dışında ekonomik olguların da yerli yerine oturması en önemli başlık galiba.
Doğru. Evet. Evet.
Buradan yola çıkarak hangi tip yatırımcıya bölgede ihtiyacınız var? Yani e, Gürün'e nasıl bir kimlik oluşturacaksınız? Bir turizm kenti mi, bir sanayi kenti mi, bir tarım kenti mi? Nasıl bakıyorsunuz ve hangi tip yatırımcıya bölgede ihtiyacınız var? Gerçi e, özellikle güzergah üzerinde, Anadolu güzergahı üzerinde bulunması Gürün'ü bir durak yapıyor. Yani bir dinlenme molası e, verdiren bir nokta yapıyor. Onu mu daha ileriye taşımak ya da başka bir şey mi?
Tabii Gürün konumu itibariyle birçok şeye cevap verecek bir konumda.
Ee, Kayseri sanayide gerçekten gelişmiş bir ilimiz. Malatya Kayseri'den geriye kalacak bir durumda değil. Biz tam ikisinin ortasındayız. Yani niye, neden Kayseri'de ve Malatya'da bu sanayi yatırımları yapılırken Gürün'de yapılamazsın? Biz elbette hemşerilerimizi bu konuda, hemşerilerimizin dışında yatırım düşünen insanları Sivas'ın bu kalkınmakta öncelikli yöreler kapsamından yararlanması açısından hemşerilerimizi bu tür yatırımlar için davet ediyoruz. Hı hı. Ayrıca ham maddesi Gürün'de olan, ham maddesi ilçemizde olan tarım ve hayvancılıkla ilgili yatırımları öneriyoruz. Yine biraz önce bahsettiğim Gökpınar gerçekten görülmesi değer bir doğa harikası. Şuğul kanyonumuz yine aynı şekilde ilimizin, ilçemizin, Türkiye'mizin güzel bir beldesi, bölgesi. Kaya evler tarihi dokusuyla mevcut. Turizm yatırımlarının da Gürün'de çok önde olması gerektiğine inanıyoruz. Yine bu konu...
Doğa turizmi bir başlık ama galiba orada, değil mi?
Evet, evet,
Yani onun altını çizelim, işte deniz, kum, güneş turizmi var, tarih turizmi var, inanç turizmi var.
evet, evet.
Birçok başlık altında bunları değerlendirmek mümkün ama siz de doğa turizmi bunun için çok uygun bir yerdir diyorsunuz.
Doğa turizmi, evet. Bunun için uygun bir yer, evet.
Hı hı.
Ee, yine ta, lokantalarımız, dinlenme mola tesislerimiz. Burası e, Gürün'ün biraz önce de bahsettim, mutfağını andıran bir yapıda olduğu için bizim belediye projelerimizin arasında e, bu senede inşallah yerini gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki yılda faaliyete geçireceğiz. Bir Gürün evi. Gürün mutfağında neler var? İri köftesi, ekşili köftesi, ayranlı çorbası, erişte pilavı, bütün hemşerilerim bunları dinliyorlardır. Bunların bulunduğu bir mutfak.
Hı hı.
Ve Gürün'e has yemeklerin yapıldığı bir mutfak. Gürün'de bu e, lokantaların bize vermiş olduğu geçmiş tecrübe, molanın vere, bize vermiş olduğu geçmiş tecrübe. Yine burada Gürün'e dayalı, tabii, evet, evet.
Daha çabuk nasıl verilir o hiz- anladım yani onu kastediyorsunuz galiba. Evet.
Yine bu hizmete dayalı biraz önce bahsettiğim Gürün'de yetişen meyveciliğin e, bu yolla pazarlanması da çok mümkündür.
Hı hı hı.
İnşallah biz bu dut pekmezini e, markasıyla, ismiyle artık büyük marketlerimizin reyonlarında bulunduracak iş adamlarımızla ilişkilerimiz var, irtibatlarımız var. Bunları sağlamaya çalışacağız.
Bundan sonraki hedefte e, bu e, geçerli gibi görünüyor.
Evet.
Şimdi e, tabii Doğu ve Güneydoğu aslında e, Ee, sevgili seyircilerimiz, işte altta arkadaşlarımız K J'de geçiyor e, telefonlarımız. Sayın Başkan, e, GÜRÜN Belediye Başkanı stüdyomuzda Sivas'ın e, o e, İç Anadolu ile Doğu'yu birleştiren noktasında bize ulaşmak isteyenler, e, Sayın Başkan aktarmak istedikleriniz varsa biz de buna vesile olalım.
Evet.
Ama sadece Gürünlüler ya da Sivaslılar demeyelim, çünkü o güzergah üzerinde e, hakikaten çok sayıda insan e, mola veriyor, ağırlanıyor.
İnsan geçiyor.
O anlamda da Sayın Başkan'a aktarmak istedikleriniz varsa diye o telefon numaralarımızı arkadaşlarımız geçmeye devam etsinler. Biz de e, yeni dönemde biliyoruz ki belediyecilik çok zor bir kavram.
Evet.
Ee, özellikle büyük şehirlerde, e, büyük ilçelerde bile çok ciddi e, sorunlarla, bürokratik sorunlarla, yapısal sorunlarla, dönüşümsel e, sorunlarla ciddi sıkıntılar yaşandığını biliyoruz.
Evet.
Doğuya nasıl yansıyor? Biraz hani e, hem eleştiri hem öz eleştiri de yapma adına e, soruyorum. Nelerle karşılaşıyorsunuz? Yani e, elinize attığınız e, herhangi bir işte karşınıza çıkan zorluk nereden başlıyor, nereye gidiyor? Biraz bunu konuşalım istiyorum ki onu e, net bir şekilde verelim. Çünkü e, zaman zaman İstanbul'dan da biz e, herhangi bir ilçeye alsak ya İ E T T ile ilgili bile soru e, belediye başkanına geliyor. Çünkü e, bölgenin başbakanı gibi e, öyle görüyorlar sizi.
Evet. Evet.
Aslında öyle görülmesi de normal. Yani çağdaş e, sistemlerin ya da yapılanmaların e, bir gereği olarak. Dolayısıyla bunun sıkıntısını elbette ki e, görüyorsunuzdur. E, Sivas'ta, Gürün'de bir belediye başkanı e, eli kolu nerede bağlanıyor, nerede açılıyor?
E, tabii ben Can Bey, e, belediye başkanı olmadan önce kamu kuruluşunda çalışıyordum. Özel idare müdürlüğü yapıyordum. Yerel yönetimleri tanıyordum. Devletin işleyiş şeklini de tanıyordum. E, vatandaşla da iç içe bir yapım olduğu için çok sıkıntı çektiğimi söyleyemem. E, birçok meseleyi yerinden çözümlerini biliyordum. İyi ilişkilerle bu işi götürmeye çalışıyoruz. Ancak e, tabii kamunun,
Tabii bu arada Gürün görüntüleriyle izliyor e, sevgili seyircilerimiz şu anda.
evet,
E, burası neresidir örneğin Sayın Başkan?
Gökpınar, evet, şu anda görülen, e, şu anda Şuğul Kanyonu'ndan bir görüntü bu akıntılarda.
Peki devam edin siz, o görüntülerde aka dursun.
Evet. Evet. E, bizim devletin yapılaşma şeklinde, işleme şeklinde elbette sıkıntılarımız var. Merkeze uzak bir bölgedeyiz.
Hı hı.
E, merkezin hantal yapısı zaman zaman bizi sıkıntıya sokuyor. Örneğin e, ben belediye başkanlığım döneminde sıcak asfalt yaptım. Sivas Belediyesi ile anlaşarak yaptım.
Hı hı.
Ancak orada da birçok sıkıntılar çektik.
Hı hı.
İşte bütün alacaksınız, bütün satın almak için parayı yatırıyorsunuz. Ama buna rağmen e, Tüpraş'tan birçok sıkıntılar çektik.
Bunları aştığımızda Tüpraş Genel Müdürü gerçekten bize çok yardımları ve destekleri bulundu o dönemlerde. Bunları aştığınızda belediye mevzuatını aşamıyorsunuz. Belediyenin belediyeye destek verme, beraber işbirliği yapma konusundaki mevzuatı aşamıyorsunuz. Bunları belediye ile anlaşamazsanız bir kamu kuruluşuyla anlaşmanız gerekiyor. Örneğin karayollarıyla anlaşmanız gerekiyor. Karayollarına parasını verelim, işte bize asfalt yapın dediğimizde bizim işimiz var gelemeyiz. Ya da bu yıl bu o bölgede biz asfalt yapmıyoruz. Mesela şimdi benim Şuğul yolunda kablama asfalt yapmam gerekiyor. İki yıldır Kayseri Karayolları ilçemizde asfaltlama işi yaptığı halde talep ediyoruz, asfaltlama alamıyoruz. Biz on bir bin nüfusa bir asfalt şantiyesi kurarsak rentable bir yatırım olmayacak. Yazık yani, bir parayı da heba etmiş olacağız belli bir miktardaki şeyi. Bu işleme şeklinde belediyelerin eli kolu zaman zaman bağlanıyor. Ama yeni yasa belediyelere birçok e, açılım getirdiyse de evet.
Peki oradan devam edelim o zaman. Yeni yasa e, birazdan cümlenizin bitmesini bekliyorum daha doğrusu aktarmak için.
Evet.
E, yerel yönetimler reformu, e, kamu maliye, e, kamu yasası özür dilerim e, ve e, belediyecilik yasası, bunlar birbirine entegre yasalar olarak hayata geçti.
Evet.
E, Cumhurbaşkanlığından dönen maddeler oldu, sonra tekrar hayata e, geçen maddeler oldu. E, Sivas'ın Gürün ilçesine yerel yönetimler reformu diye genelde genellersek bu yasa nasıl yansıyacak? Ee, Sayın Mehmet Aktaş memnun mu değil mi bundan?
Tabii bu yasada bizi rahatlatan bölümleri bir hayli var. Ama örneğin bir e, bu yasayla beraber geçici madde olarak çıkan e, hazine arazilerinin belediyelere devri. Bu tekrar geçici madde olarak girmişti. Kanuna geçici madde iptal edildi.
İptal edildi.
Yerine hiçbir hazırlık yapılmadı. Ben bölgesel olarak e, işte Gürün'ün dışındaki hemşerilerimizi de çekebilmek üzere bir işte konut projesi gerçekleştirdim. Ancak e, şu anda o belirlemiş olduğum bölgenin yeri hazineye ait bir arsa olduğunda bunu gerçekleştiremiyorum. Bekliyorum. Hazineden satın almaya kalktığımda bu yönetmeliğin ne zaman tekrar gündeme geleceğini bilmiyorum.
Elinizde kalsın lütfen, çünkü kameraman arkadaşlarım şimdi onu da görmeye çalışacaklar.
Evet. Ee, bu yönetmelik, evet bu modeli seçmiş olduğum bölgede yerleştirmek istiyorum.
Ya bu modeli mi yerleştirmeye çalışıyorsunuz Gürün'e?
Burada hazine arazisi var. Hazine arazisinin devri bize veriliyor diye beklediğimizde bu devir anında iptal edildi.
Şu anda da bununla ilgili bir yönetmelik çalışmamız var deniliyor ama bu yönetmelik çalışması bir türlü belirlenmedi.
Evet.
Tespit edilmedi. Bekliyoruz. Bir yılımız geçti bu dönemde. İkinci yılımızda da eğer bu yakında çıkmazsa bu yasa, biz parasıyla satın alma yoluna gideceğiz belediye olarak.
Hı hı hı.
Ee, satın alıptıktan bir hafta sonra bu kanun çıkarsa belediyemizin bir imkanını oraya harcamış olacağız. Bu çıkacaksa bunu bilmemiz gerekiyor bu yasa. Çıkmayacaksa da bilmemiz gerekiyor. Ona göre tedbirlerimizi ve programlarımızı almamız gerekiyor.
Evet.
Ayrıca yine personel yasasıyla ilgili bir e, kanun çıktı. Bununla ilgili norm kadro çalışmasından bahsedildi. Ama e, bu norm kadro çalışmalarında da şu anda hiçbir haber yok. Yine bizim rahatsız olduğumuz şey e, bizim araç alımlarımızda, belediyemizin ihtiyacı olan şeyleri almamızda Bakanlar Kurulu kararı bekliyoruz.
Hı hı.
Bu Bakanlar Kurulu kararından önce mahalli idarelerden geçiyor. Mahalli idarelerden sonra maliyeden geçiyor. Daha sonra Bakanlar Kurulu'ndan geçiyor. Örneğin benim bu işle ilgili talebim iki aydır çözülemedi. Hala Bakanlar Kurulu kararı Başbakanlığa geldi. Bakanlar Kurulu hal, kararı haline gelerek benim elime geçmedi hala. Dolayısıyla
Yani hala daha bir merkezden yönetim var. Yani yerel yönetimler reformu, yerinden yönetimi e, teşvik eden bir yasa olsa ki e, yıllardır atılamamış bir adımdır. O anlamda elbette ki e, destekliyoruz ama halen daha merkezden yönetiminde izlerini taşıyor gibi görünüyor
elbette birçok şeyde yerele güvenilmeme gibi bir konu gündemde.
gündemde.
Ee, biz birçok paraya hükmediyoruz, o parayı harcayabiliyoruz ama araç aldığımız zaman özellikle iş makinesinin dışındaki araçlarımızın tamamı, şimdi ben bir kamyon alacağım, alamıyorum. Bir otobüs alacağım, şehir içerisindeki taşımacılığımda alamıyorum. Bunların hepsinin on sekiz tondan yukarısı, on sekiz tona kadar olan ağırlığında olan araçların Bakanlar Kurulu kararı gerekiyor. Biz elbette fütursuzca bir harcamanın veya ihtiyaç olmayan bir şeyi harcamanın yanlış olacağını biliyoruz. Ama bunun denetiminin önceden siz izin alabilirsiniz, alamazsınız. Bunlar e, İller Bankası e, aracılığıyla denetlenebilir. Veya ilden valilikçe uygundur değildir raporları gönderir ki biz buna T cetvelleri gönderiyoruz.
Hı hı.
Bizim cetvellerimizde hangi araçlarımız var, neleri ihtiyacımız var, talep ediyoruz. Bunlar belli olduğu halde aylarca bir yerde bekleyebiliyor. Bunlar özel takibe almanız gerekiyor. Özel takipler sonucunda çıkarmanız gerekiyor. Yine merkezi bir yapı var. Burada tabi belediyeleri zorlayan yeni bir yasada belediyenin ilan, reklam, harç, çeşitli gelirlerinin belediyeler tarafından toplanması. Bugüne kadar çok düşük olan bu harçlar bugün yükseldi. Yükseldiğinde belediyelere bir kaynak aktarmış oluyor ama bu kaynağı bizim gibi yerlerde toplamak gerçekten güç oluyor.
Vatandaş alışmış bir yapıdan çıkmak istemiyor. Ama tabii ben şuna inanıyorum. Yerel yöneticiler de kaynaklarını iyi kullanmalı. Benim şu anda hiçbir S S K'ya, emekli sandığına, kamu kuruluşuna borcum yok. İller Bankası'na ilk defa